Vali Hüdayar Mete Buhara, Kurban Bayramı mesajında. Birlik, beraberlik, kardeşlik ve dostluk duygularının en üst düzeyde idrak edildiği, yardımlaşma ve dayanışma duygularının en yoğun şekilde yaşandığı mübarek Kurban Bayramı'na ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnancımızın bizlere bahşettiği güzelliklerden birisi de dini bayramlarımızdır. Manevi iklimiyle bizleri kuşatan, insanların kaynaşmasına ve kardeşçe kucaklaşmasına vesile olan bayram günleri, hayatımıza huzur ve sükunet getiren müstesna zamanlardır. Bayramlar aynı zamanda komşularımızı, büyüklerimizi, kimsesizleri, yetim ve öksüzler ile kahraman gazilerimizi bir kez daha hatırlama, hatırlarını sorma ve onlarla beraber olma fırsatını veren, bu vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ruhlarına dualar ettiğimiz özel günlerdir. Vatandaşlarımızın bayramı huzur ve güven içerisinde geçirebilmesi için ilgili kurumlarımızca gerekli tüm tedbirler alınmış olup bayram sevincimizin hüzne dönüşmemesi için yolculuğa çıkacak olan vatandaşlarımızdan dikkatli olmalarını ve trafik kurallarına uymalarını bekliyoruz. Bu duygularla, Kırşehirli hemşerilerimin, milletimizin ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu güzel bayram günlerinin birlik ve beraberliğimizi daha da kuvvetlendirmesini, ülkemize ve tüm İslam alemine sağlık, huzur, barış ve refah getirmesini diliyorum.